Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Bugün sizlerle üretim ve ticarette kullandığınız markaların kopyaları yapıldığında başvurabileceğiniz hukuki yollar ve ne tarz davalar açabileceğiz, biraz bunlardan bahsedeceğiz. Bilindiği gibi markayı kullanan gerçek veya tüzel kişiler için tescil zorunluluğu yoktur. Markaların hem tescilli hem de tescilsiz kullanıldığını görmekteyiz. Yine bir üçüncü durum olarak bazen firmalar markalarına başvuru yapmakta, markaları yayınlamakta ve başvuru işlemleri devam etmektedir. Her bu üç halde bile her zaman marka hakkı sahibinin mevzuata dayalı üçüncü kişiye karşı ileriye sürebileceği hakları olduğundan bahsetmemiz mümkündür. 6769 sayılı Sınai Mülkiyet Kanunu tescili esas almaktadır. Bu tescil marka hakkı sahiplerine ispat açısından açılacak davalarda büyük avantajlar sağlamaktadır. Üçüncü kişiler size ait tescilli bir markayı üretemez, satışını yapamaz, sözleşme için icapta bulunamaz, ihracat ve ithalata konu edemezler. Ticari amaçla da ellerinde bulunduramazlar. Tüm bu yapılan haksız fiillere kanun marka hakkına tecavüz olarak nitelendirmektedir. Peki marka hakkına tecavüz halinde açılabilecek davalar nelerdir? Öncelikle markamıza yapılan tecavüzün mahkemelerce delil tespitini yaptırabiliriz. Bu tespitle birlikte var olan tecavüzün önlenmesi, durdurulması taleplerinde bulunabiliyoruz. Bu talepler için kusurun şart olmadığını da söyleyebiliriz. Kişilerin uğradığı zararlar varsa bunlara maddi ve manevi tazminat davaları açabiliyoruz. Markanız bir şekilde kötüleştirilmiş veya kullanımında itibarınız zarar görmüşse yeniden mahkemeden itibar tazminatı talep edebiliyoruz. Peki markam tescilli değil, bu davaları açamayacak mıyım diye sorarsanız bu durumda da yine tescilde Sınai Mülkiyet Kanunu'nun istisna hükümleri ve bunun dışında Türk Ticaret Kanunu'nun haksız rekabete ilişkin hükümlerine dayanarak yine bu bahsettiğim taleplerle davalarınızı açabilirsiniz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.